Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Ee, arkadaşlar e, bugün basit, yani eğlence için savaşlar yapacağız ve videoyu bitireceğim. Ve e, şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu desteği yapmanızı tavsiye ediyorum. Deste fena arkadaşlar. Açıklama kısmına zaten her şeyi yazacağım eğer aklınızda tutamazsanız. Bu desteği yapın bence arkadaşlar. yedinci aradaki şunlar varsa sizde, yedinci aradaki falan işte şunlar varsa yaşadınız arkadaşlar. Bu desteği yapın. Fena. Şimdi bir savaş yapacağım. Orada göreceksiniz zaten. Başlayalım o zaman. Hadi. <clears throat> Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Yok. Bunlar herhalde yeter. Oraya iyi hasar verdik lan. Değil mi? Evet, şimdi şöyle yapıyorum. O şerefsiz de bayağı hasar veriyor ama. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Deste fena ya. Abi bence oynayın. Bu desteğiyle oynayın. Yapın desteği. İşe yarıyor arkadaşlar. İşe yarıyor. yedinci aradasınız kolayca sekize çıkabilirsiniz. Ya da eğer aklınızda tutamazsanız bir kağıda yazın. Ben, ben videoda zaten az önce desteği gösterdim. Orada videoyu durdurun. Bir kağıda yazın. Yani bir yere not alın. Ve aldığınız notu da işte e, yaparsınız. Clash Royale'e girersiniz. E, yaparsınız. Şimdi o sol kuleye bayağı hasar verdi. Minyon sürüsü. Sağ ve sol artık bizim oldu. Bu kesin değil mi? Şimdi şöyle yapacağım. Kraliyet devini biraz sonra oynayacağım. Kraliyet devi kombosunu size söyleyeceğim şimdi birazdan. Oo, dur bekle. Şöyle yapacağım. Şuraya alsın onlar. Aslında combo şöyleydi. Abi dur. Bekle, adam çok fena geldi.
Bak nasıl söyleyeyim. Şimdi dur bir dakika ya, şunları öldür, şu korumaları. Şimdi de şöyle kraliyet devi arkasından ateş ruhlarını atın. Çok güzel combo oluyor arkadaşlar. Onlar solo aldılar. Ama sorun yok. Oo bekle, adam çok fena hasar verdi bu arada taç kulemize. Şöyle alın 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 alın, siz de buz büyücüsünü alın. Çok güzel abi, çok güzel ya. Bu desteği hiç kimse karşı koyamaz. Evet, yendik. İlk maçımızı çok kolayca yendik. Arkadaşlar yani ben de efsanevi çıkartamıyorum. Hiç efsanevim yok. Şuraya bakın ya. Şuraya bakar mısınız abi? Hiç efsanevim yok. Ağlamak istiyorum. Ya bari şunu verin. Bari şunu verin ya. Bari şunu verin ya. Bari şunu verin. Zaten bu gidene kadar adam iki dakikada kantırlıyor. Ben de bütün efsanevileri alabilirdim şu dışında. Oduncu. Oduncu da çok fena arkadaşlar. Vuruş tarzı çok feci ya. Öyle bir vuruyor ki arkadaşlar. Bir de oduncu öfke bastığınızı düşünsenize. Şimdi bir savaş daha yapıyoruz. Klan sandığı açılımı da gelecek. Şimdi uf bekle. Şöyle şöyle. Elit barbarları engelleyelim. Engelledik neredeyse zaten. Oo abi adam çok iyi ya. İki efsanevisi var adamın. Benim de yan hesabımda şansa bala bir tane cehennem ejderhası çıktı. Taç sandığından çıktı bu arada. Keşke o zaman videoda olsaydım arkadaşlar ya. Bir dahaki videomuz hatta e, klan sandığı olacak. Klan sandığından sonra da o yan hesabımda oynayacağım. Cehennem ejderhasını size göstereceğim. Gel.
Şimdi kombomuzu yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Ateş ruhlarını da koyduk. Fena gittik adama şu an. İki iskelet de yani o kadar hasar veremez kraliyet devine, değil mi? Abi büyücü oraya vallahi bayağı bir hasar koydu. Dur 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 gelme gelme maden maden gelme. Heh tamam güzel. Valkür'le oraya da bayağı güzel hasar verdik. <clears throat> Şimdi biniciyi buradan atacağım. Atsam mı lan? Atayım evet. Arkasından büyücüyü atacağım. Şuraya da şöyle yapayım. Çok güzel yani hasar veriyoruz. Bu desteği yapın bence arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bu desteği yapın. Oo, dur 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 dur. Dur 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 dur. Tamam. yedi dakika oldu. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuraya da büyücüyle counterlıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Çok güzel abi. Çok güzel counterladık be. Arkadaşlar bir adam cehennem ejderhası atarsa ve kulenin yanına gelirse o cehennem ejderhası böyle yapın. İskelet ordusuyla hayvan gibi oyalayabiliyorsunuz. Ve öldü. Hiç hasar veremedi kuleye. Şöyle valkürümüzü atalım. Şuradan binicimizi atalım. Zaten maç bitti. Yine yendik. Arkadaşlar çok güzel ya. İnanılmaz bir şey yani bu deste. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Açık konuşayım. Dün çok güzel bir destem vardı. Ama bundan birazcık kötü. Desteğiyle oynadım, oynadım, oynadım. İşte altıncı arenaya kadar düştüm. Hatta beşe bile inecektim. Sonra sinirden ağladım. Sonra işte bu desteği yaptım. yediye kadar yine çıktım. Abi bu deste inanılmaz ya. Son savaşımızı da yapalım. Ya bunu da yenersek yani çok güzel olacak. Şimdi ben direkt komboyu yapayım mı? Şöyle de ateş ruhlarını da bırakalım. Combo. Oo dur dur dur. İskelet ordusunu bırak.
Neyse. İyi hasar veremedik ama olsun. Şurayı Valkür'le counterlayalım. Dur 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 dur. Valkür madenciyi. Allah'ım iksirimiz de kalmadı ki şu madenciyi öldürelim. Abi. Bana efsanevi çıkartma taktiği söyleyin ya. Bir de şey kombomuz var. Minyon sürüsü ve domuz binicisi. No, iskelet ordusu atar büyük ihtimal. Ben dedim abi. Ben tanıyorum insanları. Bir de videoya girmeden önce bir savaş yaptım. Adamın taç kulesinin canı ikide kaldı. Adam beni yendi. <laughs> Abi ya golem attı. Çok kötü. Gelsin golem, tamam. Abi yeter ya, yeter. Dur. Counter'la. Abi yeter, şu golem vurmasın. Vurma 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 vurma. Ya bıktım ya. Bıktırttılar beni. Abi. Bu arada adam çok kötü dalıyor. Hayır hayır, oklar atma, okları atma. Yes, güzel, tamam. Şimdi hemen şöyle yapıyorum. İskelet ordusunu da bırakıyorum ve adam ne yapacak? Büyücüyü de atalım. Uy. Fireball. Dur ya, dur ya. Madenci feci ya arkadaşlar. Hayır, hayır, oha hayır. Dur dur dur, maçı sana veremem. Bu maç senin olamaz ya. Ne yapıyorsun? O adamda bir de oklar var. Hadi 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 ya. Hadi lan. Abi Allah belanı vermesin. Okları atsa alacak adam. Hayır lan, hayır hayır. Hayır, Allah belanı versin ya. Hayır ya. Hayır ya. Neyse. Bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Hatta dur ya, boş ver. Bir tane video izleyelim. Bunu izlemek istiyorum. Evet, hızlı çekim. Hızlı çekim çok güzel oluyor.
Brick France. Adamda bir de kıvılcım varmış. Şu Çin, Çinli olan yenerse oha ya. Oha. Adam alıyor. Güzel savaş. Neyse bugünlük bu kadar. <clears throat> Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.